Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on bir Haziran ve karanfillerimin, birkaç çiçeğimin size son durumunu göstermek istiyorum. Şöyle videoyu çok uzatmayacak şekilde. Evet, karanfillerim on bir Haziran'da gayet güzel bir hale geldiler. Gördüğünüz gibi saksılar dolu dolu, güzel bir budama, kök değiştirmesi ve saksı değişimi, toprak değişimi yaptık. Bu güzellikler gayet güzel oldu. Şöyle bolca tomurcukları var. Bunlar da birkaç güne güzel güzel açacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi bu güzellikler pencere arkasından gayet güzel gülümsüyorlar bana. Şöyle her gün kalkınca bunları güzel güzel seviyorum arkadaşlar. Şöyle kötüleşmiş çiçeklerini şöyle alıyoruz ve bu güzellikler yeni tomurcuklar çıkarmaya bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle gayet harika bir duruma geldiler. Şöyle iki renk olanlar, aranjman olanlar var. Sadece tek renk olanlar var. Şöyle kenarına çoğalttıklarım da tutanlar da var. Şöyle farklı bir renk kattılar buraya. Evet, şöyle göstereyim. Ve burada da dikenler tacım var. Geçen sene alacalı kırçıllı aldığım güzellik bu sene bu hale geldi. Şöyle gördüğünüz gibi gayet büyüdü ve güzel bir hale geldi. Ve burada da şöyle aranjman olarak yaptığım bir güzellik var. Şöyle renk kombinasyonları gayet güzel oldu. Şöyle kırmızı da var. Bu kırmızı sıcaklarda pek açmıyor arkadaşlar. Biraz yaprakları kötüleşiyor. Serin havalarda gayet güzel açıyor ama sıcaklarda biraz narinleşiyor. Şöyle. Evet, ilk penceremdeki güzellikler bu şekilde. Şunların şu halini de şöyle size bir göstereyim. Şuradan da şöyle bakalım. Evet.
Evet, bu güzellikler bu şekilde. Şimdi size şöyle e, dikenler tacı fidelerimi göstermek istiyorum. Bunları özel tür olarak almıştım. Bunlar da güzel güzel çiçeklenmeye başladılar. Şöyle tomurcukları olanlar. Şöyle kat kat açanlar var. Şöyle çiçek yapısını yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel açtı bunlar. Evet, bunlar özel tür Tayland millisi. Şöyle fidelerini saksı değişimi videosu kanalımda arkadaşlar. Ve burada da şöyle bir marketten aldığım dikenler tacımdan çoğalttığım güzellik var. Şöyle bir marketten almıştım. Annesi öldü. Şöyle bundan çoğaltmıştım dalından. Önce suda köklendirdim. Sonra da toprağa ektim ve bunu büyük bir yere almam gerekiyor. Evet, bu hafta bunu büyük bir yere alacağım arkadaşlar. Çok büyük olmayacak şekilde. Evet, buradaki dikenler tacım ve karanfillerim bu şekilde. Şimdi ikinci pencereme geçelim ve oradaki güzelliklere bakalım. Evet, burada da şöyle dört tane koyduğum saksının üç tanesi var. Bir tanesi terasta, ona bir tane ekleme yapacağım yanındaki boş kısma. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar harika bir hale geldiler. Şöyle bol tomurcuklu, bol çiçekli oldular. Evet, şuradaki güzelliklere de şöyle bakalım. Evet, aranjmanlarım gayet güzel oldu. Şöyle sarı var, kırçıllı var. Şöyle mor var, pembe var. Burası bu şekilde. Evet, şurası da şu şekilde arkadaşlar. Evet, burası dikdörtgen saksıları koyduğum pencerem. Onu da bir tanesi de terasta, onu da bir tane ekleme yapıp şöyle buraya koyacağım ve buradaki görüntü şu şekilde olacak. Şuradaki boş görüntü olmayacak arkadaşlar. Evet, görüntü bu şekilde. İkinci penceremdeki güzellikler de böyle gayet güzel açtılar. Evet, üçüncü pencereye geldim ve buradaki güzelliklerim de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle önce bir şöyle göstereyim, sonra da yakından inceleyelim. Evet, şöyle gayet güzel aranjmanlar yaptım. Evet, güzellikler de bu şekilde. Gayet güzel bir şekilde saksılar dolu dolu oldu. Bunlar bir ay sonra biraz böyle sararmalar, yıpranmalar olabiliyor çok sıcaklarda. Koyacak konumdaki e, bütün yerler sıcak olduğu için mecburen burada bırakıyorum ve karanfiller çok sık yer değiştirmeyi sevmiyor. Yani bir budama daha yapabiliriz arkadaşlar. Yazın sıcaklarda şöyle biraz dinlenmesi için. Ondan sonra sonbahara doğru gayet güzel bir şekilde tekrar yenileme ve güzel güzel çiçeklenmeler, dal ve sürgün vermeler devam edecektir. Evet, şöyle göstereyim size.
Karanfillerim bu şekilde yıl boyunca bu, bu şekilde harika çiçekli oluyor arkadaşlar. Sadece Ocak ayında çok don ve kar olunca bir ay dinleniyor ve Ağustos ayında, Temmuz ayında şöyle bir buçuk iki ay bu şekilde de dinleniyor. Ve yılın geri kalan dönemlerinde harika bir şekilde çiçekli oluyor. Yani bana sorarsanız sürekli çiçek açan ve bakımı kolay olan bir bitki derseniz ben karanfillerimden asla vazgeçmem arkadaşlar. Şöyle bunlar benim göz bebeklerim, gayet güzel bir şekilde yıl boyunca sürekli çiçek açıp böyle beni mutlu ediyorlar. Eğer siz de şöyle çok çiçekli bitkileri seviyorsanız, sürekli çiçek açmasını istiyorsanız karanfilleri tercih edebilirsiniz. Bu güzelliklerin bakımından çoğaltmasına, e, budamasından, saksı değişimine, toprak karışımına bütün aradığınız bilgileri kanalımda bulabilirsiniz. Birkaç gün sonra bunlara güzel bir gübreli su yapacağım arkadaşlar. Bunu birlikte yapacağız. Evet, şöyle son hallerini size paylaşmak istedim. Evet, burada da şöyle bir renk var. Şöyle canlı canlı gayet güzel bir pembe, içinde kırmızı yansımalar var. Evet, şöyle kötüleşmiş tomurcukları alabiliriz. Yazın bu şekilde çok sık oluyor arkadaşlar. Şunları alırsak yeni tomurcuklar çıkacaktır. Evet, buradaki güzellikler de bu şekilde. Şöyle iki, dört, altı tane saksım da burada var. Şimdi diğer pencereme gidelim arkadaşlar. Ve e, dördüncü penceremdeki güzelliklere de bakalım. Sonra da çoğalttım karanfillere bakalım. Evet, şimdi dördüncü pencere önündeyim. Buraya şöyle gölgeleme filesi çektim arkadaşlar. Karanfilleri biraz korumak için. Şöyle son hallerine bakacağım. Gölgeleme filesi altında mı daha mutlu olacaklar? Yoksa açık havada mı daha iyi olacaklar? Dış mekanda hangisi daha güzel olacak? Onlara bakacağız. Şöyle burada da birkaç tane karanfilim var. Şöyle kökten ayırma yöntemiyle çoğalttıklarım da var. Bunları ortalama on beş yirmi gün sonra satışa koyacağım. Şöyle biraz daha büyüsünler. Bir gübreli su yapacağım ve biraz daha gelişmelerini istiyorum. Şöyle saksılar dolu dolu olsun. Evet, veren kişiler paranın hakkını alsın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir hale geldiler. Şu mor, şu mordan. Evet, şöyle saksı kenarlarında boşluklar var. Oraya da çoğalttıklarım var. Birazdan göstereceğim. Onları da oraya ekleme yapabilirim arkadaşlar. Şöyle buradaki karanfillerimi de göstereyim. Evet, burada sekiz tane çoğalttım var. Ve terasta da birkaç tane var. Onları da birazdan göstereyim arkadaşlar. Şöyle geçelim.
Evet, burada da şöyle bir kök ektiğim karanfil bu şekilde güzel güzel gelişiyor. Burada da şöyle pembe, açık pembe bir renk var. Evet, bunların yanına şöyle birer tane başka renklerden aranjman yapılabilir. Gördüğünüz gibi boşluklar renklerle güzel bir şekilde doldurulabilir arkadaşlar. Evet, aslında burada bir saksılık yer var ama kuşlar buraya yuva yapıyorlar ve yumurtalarını bırakıyorlar. Kıyamıyorum arkadaşlar. Yavrularını büyütüp gidiyorlar ve diğerleri geliyor. Yani saksı koymak için yer kalmıyor. O yüzden ben de karışmıyorum bu şekilde. Buradaki boşluğa dediğim gibi birkaç tane çiçek sığdırılabilir. Evet, şimdi şu dördüncü penceredeki güzelliklere de şöyle baktık. Evet, gelelim dördüncü pencereye. Evet, burada da şöyle bir eski tülden şöyle bir koruma yaptım bu güzelliklere. Havalar çok ısındı burada. Evet, burada milyoner beyaz diye geçen özel tür var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel açtı. Bu da kırmızı yeşil açan gayet güzel bir tür. Bu da birkaç haftaya çiçeklenme olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bakıyorum tomurcuk var mı diye. Evet, bunlar e, dikenler tacı özel tür aldığım fideler arkadaşlar. Bu geçen sene aldığım yoğurt diye geçen güzellik. Evet, bu da özel tür şöyle. Bunları buraya koydum arkadaşlar. Güney cephesi. Bu da çoğalttığım var. Ve burada da çoğalttığım var. Şöyle şunlara yakından bakalım. Bunların birkaç tanesini saksı değişimini yapıp büyük yerlere alacağım. Bu mısır patlağı diye geçiyor. Evet, şunu tekrar yerine koyalım. Ve burada da şöyle bir dikenler tacım var. Bunu şöyle eğrilen dalından birkaç tane çoğaltma yapacağım arkadaşlar. Bunun çiçek yapısı güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle sarı gibi çiçekleri biraz büyük açıyor. Burada da iki tane kök var. Bunların saksı değişimini yapıp köklerinden ayıracağım. Güzel güzel büyümeleri için. Şöyle gördüğünüz gibi iki kök var. Birisi mısır patlağı, bir tanesi de gösterdiğim sarı arkadaşlar. Şöyle, evet, burada da şöyle bir dikenler tacım var. Bunu da şöyle iki saksıya ekeceğim arkadaşlar. Kökünden ayıracağım ve büyük yerlere alacağım. Burada ikisi birlikte zor büyüyorlar ve zor sığıyorlar bir yerlere. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir hale gelmiş. Bu güzellik ikiye ayırıp bunu güzel güzel ekimini yapacağım. Bu da mısır patlağı. Şöyle bu da Hollanda millisi diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da ayrı bir yere geçireceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu da iki kök ve ayrı bir yerlere ekilmek istiyor. Şurada çoğalttığım dikenler tacım var. Ve burada da şöyle yeni yeni yenilenmeye başlayan güzellik var. Bunlara gübreli su yapacağım birkaç gün içinde. Güzel bir bakım yapacağım. Bunlara saksı değişimini yapacağım. Küçük olan yerdekileri de büyük yere alacağım inşallah. Evet, bu güzellikler de bu şekilde arkadaşlar.
Evet, burada da şöyle kalanşolarım var. BİM Market'ten, A yüz bir'den ve marketlerden, çiçek pazarından aldığım güzellikler. Şöyle bunları güzel bir temizleme ve budama yapacağım arkadaşlar. Bir ilaçlama yapacağım. Külleme ve mantar hastalığı için. Unlu bit için olanı yaptım. Evet, bunları birkaç gün sonra güzel bir bakım yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi ilkbahardan çıkınca gayet güzel on beş yirmi güne bunlar bayağı bir sıkıntıda olacak arkadaşlar. Şöyle son hallerini göstereyim ve bunlar benim evde hiçbir yerde memnun olmuyor yazın. Maalesef çok sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle tekrar çiçeklenen güzellikler var. Bu da A yüz bir'den almıştım galiba. Evet, bu güzellikler de bu şekilde. Bunlar da birkaç gün sonra bakımını yapacağız. Şimdi terasa çıkalım ve oradaki çoğalttığım karanfillere bakalım. Evet, terasa çıkarken şöyle bir merdiven boşluğu var arkadaşlar. Çiçek pazarından aldığım bu güzellikleri de buraya koydum. Teras çok sıcak. Evet, şunlar açtı. Gayet güzel renkleri. Evet, burada yıldız çiçeği açmak üzere. Ve burada ceylan gözleri. Bunları iki ay ölmeden yaşatabilirsek sonbaharda gayet güzel bir şekilde olacaktır arkadaşlar. Evet, burada şöyle bir pembe var. Şurada fırfırlı diye geçen bir güzellik. Ve burada da şöyle kötüleşen bir ceylan gözüm var. Budama yaptım ve yeni yaprak çıkarmaya başlamış. Bu her sene bu bakımı istiyor arkadaşlar. Şöyle merdiven boşluğuna koydum. Terastaydı bu. Evet, bakalım ilerleyen günlerde nasıl olacak. Yaprak çıkardıysa yaşıyor demektir. Evet, burada da şöyle ceylan gözüm var. Evet, burada da antoryum ve kalanşolarımın devamı var. Şöyle kalanşoların bir iki saksı daha var arkadaşlar. Onlar aşağıdaki merdiven boşluğunda. Evet, kalanşolarım bu şekilde. Bunlar ilkbahar sonrası bu halde ortalama bir ay sonra başka bir hale geçiş yapıyorlar maalesef. Sıcak çok fazla. Cehennem sıcaklarını yaşıyoruz arkadaşlar. Havalar çok ısındı maalesef. Evet, kalanşolar da bu şekilde. Ve buraya da gölgeleme filesi çektik. Şöyle fileyi göstereyim arkadaşlar. Şu an terastayız. Burada da çoğaltmasını yaptım ve saksı değişimi yaptım. Ceylan gözlerim var. Evet, son halleri bu şekilde bu güzellikleri. Şöyle biraz havada durunca daha güzel oluyorlar. Sıcaklarda maalesef. Evet, bu güzelliklerim bu şekilde. Burada da petunyalarım var. Petunyaları saksı değişimini yapmıştık. Bunlar küçük fide halindeydi. Şöyle gayet güzel bir hale geldi gördüğünüz gibi. Gayet güzel büyüdüler. Ve şöyle burada bir ceylan gözüm daha var.
Evet, bunları çoğaltma saksısı yaptık arkadaşlar. Çoğalan güzellikler bunlar. Ve buradaki petunyada yine çiçek pazarından alıp şöyle fide halinde ektiğim güzellikler. Şöyle gayet güzel bir hale geldi. Evet, burada da çoğalttım ceylan gözlerim var. Evet, burada da yine saksı değişimini birlikte yaptığımız güzellik var. Bardaktaydı bu güzellik. Şöyle gördüğünüz gibi saksı dolu dolu bir hale geldi. Ve güzel güzel büyümesi iyi. Yalnız sıcakla mücadelesi biraz sıkıntılı durumda. Evet, bu güzellik de bu şekilde. Ve yine bir pencere önü şöyle. Bunlar güzel bir budanma istiyor arkadaşlar. Ve şöyle yazın dinlenmek istiyor. Bunlara güzel bir bakım yapacağım birkaç gün içinde. Videosunu da yayınlayacağım. Ve burada da şöyle bardakta büyütüp çoğalttığım ve saksı değişimi yaptığım güzellikler var. Bunlar da bu şekildeler. Sararan yaprakları sürekli alıyorum. Yeni yapraklar çıkarıyor. Evet, burası da bu şekilde. Burada da tohumdan yetiştirdiğim ipek çiçeğim var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bu da burada büyümeye devam etsin. İlerleyen günlerde buradan çıkan dallarından çoğaltmalar yapacağız ve buradan kesince alttan daha hızlı ve gür bir şekilde büyümeye devam ediyor ve gayet güzel oluyor ve çoğaltma da yapabiliyoruz. Onu da birkaç gün sonra yapacağım arkadaşlar. Ve burada da şöyle satmak için büyüttüğüm zinnia çiçeklerim var. Kendim için olanları büyük saksılara aldım. Bunlar da şöyle satmalık bir yerlere koydum arkadaşlar. Bunlar biraz büyüsün ve çiçekleri açsın. Ondan sonra satışa konulacak güzellikler bunlar da. Evet, bunlar da bu şekildeler. Burada da şöyle aslan ağzı denilen bir çiçek var arkadaşlar. Bunları tohumdan yetiştirdim. Fideleyip buralara ektim. Şöyle bunlar da bir süre sonra açacaktır. Şöyle iki saksı yaptım. İlerleyen günlerde de bu güzelliklere bakalım nasıl olacaklar. Bunlar tohumdan yetişen güzellikler. Şöyle göstereyim. Evet, burada da şöyle satmak için büyüttüğüm buz çiçeklerim var arkadaşlar. Hemen hemen on beş yirmi tane kadar var burada. Evet, şöyle bunlar büyümeye bırakıyoruz. Yazın sıcaklara dayanan güzellikler. Dış mekanda çok yıllık harika bitkiler. Evet, buz çiçekleri de bu şekilde. Ve şöyle buz çiçeklerin devamı da burada arkadaşlar. Evet, şöyle birkaç tane de burada çoğalttım var. Bunlar şöyle saksılar dolu dolu oluncaya kadar satmayacağım arkadaşlar. Şöyle dolu dolu gayet güzel bir hale gelsin. Ondan sonra satışa konulacak güzellikler. Burada da şöyle gazanyalar var. Bunları tohumdan ektim ve kuşlar maalesef rahat bırakmıyorlar arkadaşlar. Benim evde benimle birlikte yaşıyorlar. <laughs> Evet, şöyle şuraya da ekmiştim. Bunun içindekilerin hepsini yemişler. Gayet güzel olmuşlardı halbuki.
Evet, burada da saksı değişimi yaptığım Çin karanfilim var. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Kuşlar yuvasını bozarsa aşağıdaki pencere önüne şöyle bir saksılık yer var. Bununla bir tane bunun gibi pembe var. Onu da oraya koyarsam gayet güzel olacak diye düşünüyorum. Ve burada da şöyle zinniyalar var arkadaşlar. Bunları kendim için büyütüyorum. Büyük saksılara aldım. Hatta şöyle çiçeklenmeler başladı. Gördüğünüz gibi. Ve şöyle bir saksı da burada var. Ve şöyle kenarından çıkan semizotları var arkadaşlar. Bunları lila büyük bir saksım var. İçine soğan ekmiştim. Onları geçireceğim. Ve gayet güzel bir şekilde büyümeye devam edecekler. Evet, burada da çoğalttığım karanfillerin devamı var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu renkler de gayet güzel. Ee, saksıların kenarında olmayan renklerden mesela şundan ekleme yapacağım. Bunlardan da biraz daha büyüyüp güzelleşince satışa koyacağım. Şurada da çoğalttıklarım ve tohumdan yetiştirdiklerim var. Evet, gelelim buraya. Şöyle e, ince uzun bir saksıya ektiğim karanfillerim var. Bunlar da gayet güzel büyüyorlar. Gölgeleme filesinde daha mutlu olduklarını düşünüyorum. Şuraya boş yerlere de fidelediklerimden, bardaktakilerden ekebilirim arkadaşlar. Mesela şunun gibi şöyle renkler eklenebilir bu güzelliklerin yanına. Gayet güzel olacaktır farklı renklerle. Burada da tohumdan yetiştirdiğim gazanyalarım var. Şöyle güzel güzel açmaya başladılar. Evet, bunlar gölgeleme filesi altında mutlu olan güzellikler. Ve burada da çoğalttığım dikenler taçlarım var ve şöyle birkaç tane karanfilim var. Şöyle bir sardunyam var. Bunlar burada güzel güzel büyümeye devam ediyor. Şöyle yaprak güzelim var arkadaşlar. Evet, bunlar da bu şekildeler. Gelelim güllere arkadaşlar. Bunlar geçenlerde hastalanmıştı. İlaçlama, budama ve temizleme yapmıştım. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir hale geldi. Yeni yeni yapraklar çıkarmaya başladı. Şöyle bunlar da on beş yirmi güne kendine gelecektir. Tam kendine gelince sıcaklar başlayacak. Evet, şunlar da iyice bir dip budaması temizleme yapmıştık. Bunlar da yenilenmeye başladılar. Evet, bunlar da güzel bir budama temizleme yapmıştık. Gördüğünüz gibi bunlar da güzel güzel devam ediyor arkadaşlar yaprak çıkarmaya. Gayet güzel bir şekilde ölmediği sürece bir ay sonra falan çıkarsın. Hiç sorun değil arkadaşlar. Bitkilerimiz ölünce çok üzülüyoruz. Evet, burada da şöyle fidelerimin son hali var. Bunları videonun sonuna fideleri ekerkenki halini göstereceğim arkadaşlar. Şimdiki haline de şöyle bir eklemek istiyorum. on bir Haziran'da bu şekilde oldular. Ve daha öncesinde şöyle videonun sonuna ekleyeceğim. Aradaki gelişimi hep birlikte bakalım.
Ve burada da şöyle yine biber fidelerim var arkadaşlar. Bunlar anaç oldular. Şöyle biber vermeye başladılar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde biberler veriyorlar. Çiçeklenenler var, biber verenler var. Evet, bunlar da bu şekilde şöyle göstereyim. Ortalama iki üç hafta sonra üstünden biber toplamaya başlayabiliriz. Bolca çiçeklenmeler olmuş. Bunlara da bu hafta bir gübreli su vereceğim arkadaşlar. Güzel bir şekilde büyümelerini ve gelişmeleri için. Ve burada da şöyle semizotlarım var. Gördüğünüz gibi buradan tazecik koparıp yemesi çok güzel oluyor. Bunun gibi iki saksı daha yapacağım arkadaşlar. Zinyaların yanında çıkan semizotlarını şöyle büyük saksılara alacağım ve ilerleyen günlerde de güzel güzel büyüyecek ve şöyle evin bütün e, semizotu ihtiyacını bu şekilde terasımdan karşılıyorum ben. Hazır almıyorum. İlaçsız, gübresiz bir şekilde tüketmesi gayet güzel oluyor. Evet, burada da yaprak güzellerim var. Bunları bardakta büyütüp şöyle büyük saksılara almıştık beraber. Gördüğünüz gibi bunların da son hali bu şekilde arkadaşlar. Bolca filiz verdi. Bundan ortalama on beş yirmi gün sonra bunlardan güzel bir çoğaltma yapacağım ve bundan isteyen çok müşterim var. Onlara güzel güzel yaprak güzellerini büyütüp teslim edeceğim inşallah. Evet, şöyle güzel bir renk daha var burada. Evet, yaprak güzellerimin son hali de bu şekilde arkadaşlar. Sardunyalarım vesaire birkaç çiçeğim daha var. Onları da başka bir videoda göstereyim. Ve şuradaki karanfilimi de göstereyim. Videomu kapatayım. Evet, buraya ekleyeceğim bir karanfil daha var arkadaşlar. Şöyle bu renklere uyumlu güzel bir renk ekleyeceğim. Ve pencere önündeki boşluğa bunu koyacağım. Bunun yeri orası. Evet, on bir Haziran'daki çiçeklerimin bir bölümü bu şekilde arkadaşlar. Merak eden, izlemek isteyen arkadaşlar için ve yeni gelecek arkadaşlar için şöyle bunların son hali bu şekilde. Bir bölümünü şöyle göstereyim. Bunlar ortalama on beş yirmi gün sonra çoğaltılacak güzellikler. Buraya eklemeler yapılacak ve yaz gelmesine rağmen bitmeyen işlerimiz var. Dikenler tacı, saksı değişimi yapılacak. Buralara eklemeler yapılacak, boşluk yerlere düzenlemeler yapılacak. Çiçeklerin mutlu olduğu yerlere göre ve bitki bakımları yapılacak arkadaşlar. Hepsini tek tek yapacağız inşallah. Evet, bugünlük paylaşacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir video olmuştur. Evet, kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.